Gölcük Vizyon 2023 projeleri arasında yer alan 3. Uluslararası Gölcük Seramik Sempozyumu Seçici Kurul toplantısı yapıldı. Gölcük Belediyesi, Gölcük Kent Konseyi ve Kocaeli Üniversitesi işbirliği ile gerçekleştirilen Seramik Sempozyumu toplantısına Kocaeli Üniversitesi'nden Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ali Demirci, Profesör Güngör Güner, Doçent Doktor İnsel İnal, Yardımcı Doçent Doktor Mine Can, Yardımcı Doçent Doktor Nevzat Atalay, Gölcük Kent Konseyi Başkanı Doktor Metin Şentürk, Gölcük Belediyesi Başkan Yardımcısı Mehmet Olgun, Gölcük Belediyesi Genel Koordinatörü Nihat Abiş, İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hasan Akbulut, Gölcük Vizyon 2023 Genel Sekreteri Fatih Bayram katıldı. Uluslararası düzeyde gerçekleştirilen sempozyuma Türkiye ve uluslararası sanat camiasından toplam 38 sanatçı başvuru yaptı. Gölcük Belediyesi, Gölcük Kent Konseyi ve Kocaeli Üniversitesi'nden katılımcılardan oluşan seçici kurulun değerlendirmeleri sonucu 4'ü yabancı olmak üzere toplam 10 seramik sanatçısının bu yıl üçüncüsü gerçekleştirilecek sempozyuma katılmasına karar verildi. Gerçekleştirilen sempozyum sonunda Kocaeli Üniversitesi adına açıklamalarda bulunan Kocaeli Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ali Demirci, sempozyumun hem Kocaeli hem de üniversitemiz adına çok değerli olduğunu belirtti.
Her sene daha iyiye gideceğini ve sanatsal yönden de bu projeyi güçlü bir şekilde destekleyeceğini düşünüyoruz.
Gölcük Belediyesi Başkan Yardımcısı Mehmet Olgun, Gölcük Vizyon 2023 projesi kapsamında uluslararası öneme sahip sanatsal bir etkinliğe ev sahipliği yapacak olmanın heyecan verici olduğunu ifade etti.
Güzel bir çalışma oldu. Bu yıl üçüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Ben katılan sanatçılarımıza, emeği geçenlere, herkese teşekkür ediyorum.